Merhaba, bu kanalda True Crime, suç hikayeleri ve bütün dünyada yaşanan olayları en doğru ve en detaylı şekilde izleyeceksiniz. Destek olmak için beğenip abone olarak destek verebilirsiniz. Kanal bin abone olduğu zaman daha profesyonel bir sese geçeceğim. Bu konuda çok heyecanlıyım. Bu yüzden bir an önce kanalı bin abone yaparak yardım edebilirsiniz. Schaefer, yirmi beş Mart bin dokuz yüz kırk altıda Wisconsin'de doğdu ve Atlanta'da büyüdü. Üç çocuğun en büyüğüydü. İçkici ve kadın avcısı olan babasıyla anlaşamadı. Ebeveynleri tarafından sevilmediğine inandı. Kız kardeşi ondan daha fazla sevilmişti. Daha sonra kendisini zorunlu bir evliliğin gayrimeşru ürünü olarak tanımladı. Ailesi Fort Lauderdale, Florida'ya taşındı ve yerel yatçılık ve şehir kulüplerine katıldı. Daha sonra boşandılar. Gerard, gençken çok rahatsız olduğunu kanıtladı. Kadın iç çamaşırlarını çalar, ölmeyi hayal eder ve hatta kendisini cinsel olarak uyardığı için kendini ağaçlara bağlardı. Hayatının ilerleyen dönemlerinde hayvanları da öldürdüğünü, avlandığını ve tüketilemeyen hayvanları vurduğunu itiraf etti. İkincisini Vietnam Savaşı'na alınmamak için başvuru yaptığını iddia etmesine rağmen. Kız arkadaşı Cindy ile on dört yaşındayken tanıştı ve ikisi, alışılmışın dışında cinsel yaşamlarına rağmen üç yıllık bir ilişki içindeydi. Gerard kıyafetlerini yırttı ve ona cesede bulunduğun, ayrıca rol oynama fantezilerine katılmasını sağlardı. bin dokuz yüz altmış üçte ondan ayrıldı. Gerard daha sonra, bin dokuz yüz altmış beşte on dokuz yaşında öldürmeye başladığını yazarak övünecekti, ancak daha sonra bunu alenen yalanladı. bin dokuz yüz altmış yedide Gerard, işletme alanında ön lisans derecesi aldı ve Ocak bin dokuz yüz altmış sekizde öğretmenlik lisansı almak için Florida Atlantic Üniversitesi'ne kaydoldu. Bunu yaptıktan sonra Plantation Lisesi'nde kısa bir süre öğretmenlik yaptı, ancak müdürün sözleriyle, tamamen uygunsuz davranış nedeniyle yalnızca birkaç hafta sonra kovuldu. Ayrıca Katolik rahip olmaya çalıştı ama reddedildi. bin dokuz yüz altmış sekizde evlendi, ancak iki yıl sonra karısının zulmü gerekçe göstererek boşandı. bin dokuz yüz yetmiş birde, bu kez güvenlik görevlisi olarak çalışırken tanıştığı sekreter Teresa Dean ile yeniden evlendi. Gerard sonunda polis olmaya karar verdi ve başvurduğunda psikolojik testinden geçememesine rağmen bu şekilde bir iş buldu. Kısa süre sonra kadın trafik suçluları hakkındaki kişisel bilgileri onlara çıkma teklif etmek için kullandığı sebebiyle kovuldu.
Daha sonra Martin County'ye taşındı ve başka bir kolluk kuvveti işe aldı ve en sonunda da şerif yardımcısı oldu. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş ikide, Gerard bilinen ilk cinayet girişimini gerçekleştirdi. Bir polis memuru olarak yetkisini kullanarak, otostopçular Pamela Wells ve Nancy Trotter'ı ilçede otostop yapmanın yasa dışı olduğuna ikna etti, ki değildi. Onları yaşadıkları bir bakım evine götürdü ve ertesi gün onları sahile götürmeye söz verdi. O sırada arabasındayken onları bataklığa sürdü ve tabanca zoruyla bir ağaca bağladı. Hemen ardından polis telsizinden bir çağrı aldı ve onları yerlerinde bırakmak zorunda kaldı. O yokken, kızlar serbest kalmayı başardılar ve en yakın polis karakoluna koştular. İronik bir şekilde Gerard'ın çalıştığı karakol olduğu ortaya çıktı. Gerard ağaca döndüğünde ve onların gitmiş olduğunu görünce patronu Şerif Crowder'ı aradı ve aptalca bir şey yaptım, dedi. Gerard tarafından yazılan cinayetle ilgili rahatsız edici kısa hikayeler, toplam on bir tabanca ve on üç bıçak, Gerard'ın yıllar içinde bölgede otuzdan fazla kadının kaybolmasına karıştığını gösteren bir yığın kanıt, örneğin mücevher, giysi gibi. Günlükler, ehliyet, pasaport ve birkaç diş. Eşyaları bulmak, hediye olarak vermek veya başka bir yerden satın almak gibi her şey için yarım yamalak açıklamaları vardı. Dişlerin, Gerard'a göre cinayeti özel olarak itiraf eden eski bir oda arkadaşı tarafından dikildiğini iddia etti. Söz konusu oda arkadaşı polis tarafından sorgulandı ve şüpheli olarak aklandı. Gerard aleyhindeki muazzam miktarda delile rağmen, yalnızca Place ve Jesup cinayetlerinden yargılandı. Suçtan müebbet hapis cezasına çarptırıldığı için, onu halktan uzak tutmaya yettiği için başka hiçbir suçlama takip edilmedi. Karısı, boşanma evraklarını sunmak için onu yalnızca bir kez ziyaret etti. Yakın gözetim altında olmasına rağmen, Gerard yine de hücresinden bir posta dolandırıcılığı planı yürütmeyi başardı, arkadaşlarına ilişki dergilerine ilanlar verdirdi ve cevap veren kişilere her zaman bir kadın takma adı kullanarak mektuplar gönderdi. Bazı yazışmalarda, ödeme yapan müşterilere çıplak fotoğraflarını göndermeyi teklif eden on dört yaşında bir kız gibi davrandı. Ayrıca mahkumlara diğer hapishanelere mektuplar göndermekten, onlarla romantik ilişkiler sürdüren bir kadın gibi davranmaktan ve hapishane avukatı olarak hareket etmekten zevk alıyordu. Hükümlülerden edindiği bilgileri onları yetkililere satmak için kullanmak, hatta bir katili idam cezasına çarptırmak.
Anlaşılır bir şekilde, Gerard hapishanede pek sevilen bir adam olmasa da, seri katil arkadaşlarıyla arkadaş oldu. Ted Bundy ve Otis Toole ve ilkiyle adli tıp tekniklerini tartıştılar. Cinayet işlediğini inkar etmeye devam etti, mahkumiyetine ilişkin açıklamalarından biri, yerel madde baronları tarafından iki narkotik muhbirini öldürmekle suçlanmış olmasıydı. Ve toplam on dokuz temyiz başvurusunda bulundu ve bunların tümü reddedildi. Birçok kadını öldürmekle özel olarak övünmesine rağmen, birçok gerçek suç yazarı gibi, onu alenen seri katil olarak nitelendiren insanlara karşı sayısız ve anlamsız dava açtı. Ayrıca davası hakkında yazdığı ve dersler sırasında tartıştığı için, F B I gazisi Robert Ressler'a dava açtı. Hatta bir keresinde kendisini kilolu olarak tanımladığı için bir yazara dava açmıştı. Gerard'ın parmaklıklar ardındaki en büyük hobilerinden biri, bazılarının işlediği cinayetlerin gerçek anlatımları olduğundan şüphelenilen ve diğerlerinin tüyler ürpertici fanteziler olan daha ürkütücü hikayeler yazmaktı. Basitçe Fahişeler adlı bir hikayede, bir fahişeyi asmayı ve onun bedeniyle ilişki yapmayı anlatır. Bahar Tatili adlı bir başkasında, ilişki sırasında bir karma eğitimciyi ölümcül bir şekilde bıçakladığını ve karnını deştiğini anlatıyor. Bir dizi hikaye, fahişeleri hedef alan bir seri katil olarak ek iş yapan, haydut bir polis hakkındaydı. Lisede kız arkadaşı olan ve daha sonra gerçek bir polisiye yazarı olan Sandra London, Gerard'a başvurdu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Katil Roman adıyla öykülerini yayımlattı. Ticari olarak başarısız olan ancak bugüne kadar bir kült olmaya devam ediyor. O ve Gerard bin dokuz yüz doksan birde kısa bir süre nişanlandılar, ancak onu başka bir seri katile bırakarak ilişkiyi kesti. Danny Rolling, namı diğer The Gainesville Ripper, üç Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Gerard Schaefer'ı hücresinde kırk iki yerinden bıçaklanmış ve boğazı kesilmiş halde ölüdürdü. Fail, çifte cinayetten hapis yatan bir mahkum arkadaşı olan Vincent Rivera'ydı. Gerard'ın bilinen cinayetleri ve cinayete teşebbüsleri sırasında hedefleri genç kadın otostopçulardı. Bilinen her iki saldırı içinde aynı anda iki kurbanı kaçırdı. Bir tür hile kullanarak, ilk kez bir kolluk görevlisi olarak konumunu kullandı. Onları bir ağaca bağladığı bataklıklara kendisiyle birlikte getirmelerini sağladı ve sonra onları doğrar ya da direkt öldürdü, ardından onları bölgeye gömdü. Kurbanlarını tam olarak nasıl öldürdüğü çoğu kaynakta belirtilmese de, Place'in çenesinden vurulduğu belirtiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. bin abone hedefimize destek olmak için abone olmayı unutmayın.